Yurt genelinde yanıyoruz, kavruluyoruz. Ne olacak, bu böyle devam edecek mi? Sizden dinleyelim lütfen.
Hemen özetleyeyim efendim. Kurban Bayramı'nın için yaptığımız tahminlerde öngördüğümüz ölçüde hava sıcaklıkları özellikle yurdun büyük bir bölümünde 10-12 derece mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam ediyor. Bugün ve çarşamba günü dahil olmak üzere havaların yüksek trendi devam edecek. Ancak perşembe gününden itibaren yurt genelinde azalmaya başlıyor hava sıcaklığı ve hafta sonunda mevsim normallerinin civarına düşmesini bekliyoruz. Dolayısıyla bugün ve yarın yüksek sıcaklıklar devam ediyor. Daha sonra da mevsim normallerine doğru iniş trendine gireceğiz. Ancak bunun yanında özellikle yağışlı hava yurdumuzun kuzey kesimleriyle Akdeniz'in iç kesimlerini etkilemeye başlayacak. Yarın için Marmara'nın doğusunda, Batı Karadeniz'in özellikle iç kesimlerinde ve Doğu Karadeniz'de beklediğimiz yağışların Perşembe ve Cuma günü Doğu Karadeniz'in özellikle kıyı kesimlerinde daha önceki günlerde Rize'de sel felaketi yaşanmıştı. Rize başta olmak üzere Trabzon'un doğusu, Giresun'un iç kesimleri, Artvin'in kıyı kesimlerinde Perşembe ve Cuma günü öğle saatlerine kadar yerel kuvvetli yağışlar bekliyoruz. Vatandaşlarımızın özellikle sel su baskınına karşı dikkatli olmaları, özellikle meteorolojinin önümüzdeki günlerde vereceği uyarılara karşı da bizi izlemelerini ve dinlemelerini tavsiye ediyoruz. Bunun yanında büyük kentlere gelecek olursak İstanbul'da yarın ve Perşembe günü sağanak yağış geçişlerimiz var. İstanbul'da hava sıcaklığı yarın 31 derece ancak önümüzdeki 2-3 gün içinde 30 derecenin altına düşmesini bekliyoruz. Ankara'da bugün için 40 derece beklediğimiz hava sıcaklığını yarın da 36 derece dolayında bekliyoruz. Ondan sonra da Ankara'da gene hava sıcaklığı azalış trendine giriyor. Cuma günü için 29 dereceye kadar hava sıcaklığının azalıp mevsim normalleri civarına inmesini bekliyoruz. İzmir'de ise 35-36 derecelik hava sıcaklığının önümüzdeki günlerde de devam etmesini bekliyoruz. Ankara'da ve İzmir'de ise önemli bir yağış beklentimiz yok önümüzdeki 3-4 gün için. Meteorolojik görünümümüz böyle oluştu.
Evet, hava tahmin uzmanı Sayın Abdullah Macit canlı yayın konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum tekrar.